Sevgili seyirciler, Bayraklı'nın merkezinde bir parktayız. Bakın buralara ekmekleri atmışlar, kuşlar yesin diye. Kuşlar ne kadar yiyor ki? İşte bu ekmekler burada rezil olup gidiyor. Sevgili seyirciler, her ekmekleri sağa sola atanları çok iyi belirleyin ki rastgele garibanı, insanı suçlamayın. Kimin attığını belirleyin, onu suçlayın. Kimisi çöpe atıyor, görünmüyor. Kimisi böyle açık sahalara atıyor, hayvanlar yesin diye. Kimisi de çöpten toplayıp hayvanlarına yediriyor. Sevgili seyirciler, benim diyeceğim çöpe atılan ekmeklerin sahibini belirleyin, onları suçlayın. Lütfen rastgele insanları, garibanı, fakir fukarayı, işsizi suçlamayın. Benim ricam budur. Hoşça kalın.